Salata dörtlü set mutfak takımı, elli beş lira. Tost makinesi, iki yüz yirmi lira. Kesme tahtası, otuz lira. Petek şekilli mantı kalıbı, yirmi lira. Silikon buz kovası, yirmi lira. Pratik üçgen mantı kalıbı, on beş lira. Çelik konserve hunisi, yirmi beş lira. Ahşap duvar tablo seti, kırk lira. Karnıyarık tenceresi, otuz santim boyutunda, yetmiş lira. Çilek desenli kupa, on beş lira. beş gözlü çekmece içi, on üç lira. Dörtlü kırlent kılıfı, otuz lira. D sıfır olap içi tencere rafı, yirmi iki lira. Derin çelik tencere, otuz santim boyutunda, doksan lira. dört parça sunumluk, sekiz lira. Hasır oval ekmek sepeti, on yedi lira. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, on lira. Tuz karabiber öğütücü, yirmi beş lira. Çaydanlık takımı, dört parça, yüz otuz lira. Et termometresi, yirmi beş lira. yirmi dört parça yemek takımı, yüz lira. Kapı önü paspas, yirmi beş lira. Beyaz mermer cam kesim tablası, yirmi lira. Havlulu bornoz ikili set, altmış lira. Dantel tül perde, kırk lira.
Ayaklı servis tabağı, on beş lira. Bakliyat kovası, yirmi lira fiyatı. Oval konfeksiyon askılı, altmış lira fiyatı. Emaye karnıyarık tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, altmış dokuz lira. Alüminyum baklava ve börek tepsisi, yirmi iki lira. Akel gözleme ve katmer sacı, yüz elli dokuz lira fiyatı. Basmalı el rondosu, kırk lira. Metal çay saklama kutusu, on lira fiyatı. Altın yaprak modelli cam su şişesi, on beş lira. Masaüstü kitap okuma standı, yirmi lira fiyatı. Çelik bıçaklı hamur kesme rulosu, yirmi lira fiyatı. Çift yönlü bebek arabası, dört yüz lira. Çay ve kahve saklama kutusu, on yedi lira fiyatı. Uzaktan kumandalı renk değiştiren ampul, yirmi beş lira. Üçlü kek kalıbı, içerisinde bir adet kalp, bir adet kare ve bir adet yuvarlak kek kalıbı bulunmakta, toplam doksan lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal. on ikili mikrofiber bez seti, toplam otuz beş lira. Baskılı mutfak önlüğü, yirmi lira. Peçetelik, yirmi lira fiyatı. yirmi dört parça porselen yemek takımı, dört yüz on lira. Pamuklu tek kişilik nevresim takımı, yüz seksen lira. Tek parça kapaklı servis kabı, on dört lira. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
Üçlü güveç tencere seti, toplam dört yüz kırk dokuz lira fiyatı. İndüksiyon tabanlı çaydanlık takımı, iki yüz altmış lira fiyatı. Tahta bahçesi saksı standı, yüz altmış lira fiyatı. dört parça servis seti, toplam kırk lira fiyatı. Şafır markasına ait döküm kek kalıbı, yetmiş lira fiyatı. Enza Home üçlü yataklı koltuk, dört bin beş yüz lira. Duvara raflı modern ayaklı televizyon ünitesi, beş yüz kırk dokuz lira fiyatı. Şafır düdüklü tencere, beş litre kapasiteli, iki yüz kırk lira. Masa örtüsü, yüz kırka yüz kırk santim ölçülerinde, otuz beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kuba elektrikli elektrikli bisiklet, altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Xiaomi Redmi on cep telefonu, dört bin dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. yedi parça banyo seti, toplam üç yüz kırk dokuz lira fiyatı. Patates saklama kabı, on beş litre kapasiteli, altmış lira fiyatı. Granit tava, otuz iki santim boyutunda, doksan lira fiyatı. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, iki yüz seksen lira. Çelik tencere, altı litre kapasiteli, yüz kırk lira fiyatı. Korkmaz markasına ait wok tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz on lira. altı adet saklama kabı seti, toplam altmış lira. Dörtlü banyo havlu seti, yüz yirmi lira fiyatı. altı kişilik desenli kahve fincan takımı, yüz altmış lira fiyatı. Bakır sahan, yirmi santim boyutlarında, yüz on lira fiyatı. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, seksen beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Banyo paspası, on beş lira. Farklı renk seçenekleri ile kare sandalye minderi, kırk dört lira fiyatı.
French Press, on üç lira. Dostlarım mutlaka kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. dört parça seramik banyo seti, yirmi beş lira. Pankek krep tavası, otuz lira. Mini kettle, on iki lira. Eskitme avize, seksen iki lira. Kek kalıbı, yirmi lira. üç katlı tapş pastalık, kırk lira. Kek servis tabağı seti, otuz lira. Tava rafı tava standı, on iki lira. Taşınabilir vantuzlu lamaba dörtlü, yirmi lira. Su bardağı altılı, on dokuz lira. Altılı kase seti, on dokuz lira. Elbise dolabı, yüz yirmi lira. Tezgah üstü kaşıklık, sekiz lira. Kağıt havluluk, on iki lira. Döküm tava ikili, yirmi ve yirmi sekiz santim boyutlarında, yüz yirmi lira.
Pazar arabası, kırk iki lira. Üçlü çerezlik, on dokuz lira. Et kıyma makinesi, iki yüz elli lira. Ayaklı kek fanus, kırk lira.
Oval fırın kabı, yirmi iki santim boyutunda, otuz iki lira fiyatı. Emsan tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam yüz altmış lira. Cam kapaklı şişe sürahi, kırk lira fiyatı. Dolap kapağı askılı çöp kovası, otuz lira. Granit tencere, yirmi dört santim boyutunda, seksen beş lira fiyatı. yüzde yüz pamuklu çift kişilik nevresim takımı, yüz altmış lira fiyatı. Çift taraflı dekoratif kırlent kılıfı, on dört lira. Desenli altılı çay seti, toplam otuz beş lira. Lava döküm yuvarlak tencere, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz kırk lira. beş parça ahşap desenli banyo seti, toplam yüz elli lira. Şafır elektrikli cezve, iki yıl garantili, yüz yirmi lira. Ekmek kutusu, altmış lira fiyatı. Papatya modelli üçlü zigon sehpa takımı, yüz yirmi lira fiyatı. Granit döküm tencere, iki yıl garantili, iki yüz altmış lira. Grundig Türk kahve makinesi, üç yıl garantili, dört yüz yirmi lira fiyatı. Dörtlü un ve bakliyat kabı, yirmi sekiz lira. Üçlü kadeh çan çiçeği seti, toplam yirmi beş lira. Pasta ve kek fanusu, tanesi yirmi beş lira. Korkmaz otomatik kahve makinesi, üç yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira. İki basamaklı merdiven, otuz dört lira. Hamburger köfte piresi, on bir lira. beş parça saklama kabı takımı, toplam yirmi lira. Paşabahçe Arda Türkmen ile hazırlık seti, toplam kırk beş lira. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi sekiz lira. Paşabahçe on iki parça meşrubat bardak takımı, toplam otuz dört lira. Silikon tuvalet fırçası, on iki lira. Altılı ayaklı cam sunumluk, toplam yirmi altı lira. Üçlü dekoratif duvar aksesuarı, toplam otuz lira. Saksıda limon ağacı, elli santim boyutunda, kırk beş lira. Dekoratif çok amaçlı kapı paspası, on beş lira fiyatı. beş parça çerçeve görünümlü M D F tablo, on beş lira fiyatı. Altılı buzdolabı içi düzenleyici, toplam yirmi lira. Sallanır ve sarkaçlı mutfak duvar saati, kırk lira. altı adet çorba kasesi seti, toplam yirmi beş lira. Düdüklü tencere seti, içerisinde dört ve altı litre kapasiteli iki tane düdüklü tencere bulunmakta, toplam üç yüz elli lira.